Selam. Bugün okuldan geldim ve ne göreyim? Stitch'im gelmiş. Bunu açacağız. Şimdi. Sizce hangisi çıkacak bakın. Bunlar. Şu çıksa çok mutlu olurum. Şu da tatlı. Hepsi tatlı. Sadece şu çıkmasın. Bunu istemiyorum. Gözü kapalı olduğu için. Diğer hepsi çıkabilir. İki tane söylemiştim. Bir tanesi gelmiş. Alsın. Kutunu yırtmak istemiyorum ki ama. En nefret ettiğim bant türü ya. Ben şunu bir açayım. Arkadaşlar açtım. Bu arada ben bu videoları biriktirerek çekiyorum. Yani hep bir gün bir şey alıyorsun demeyin. Ben bunları ayrı ayrı alıyorum. Kartı yoktur inşallah. Yok. Aa, kartı içinde. Kartını neden içine koydunuz? Şu kartı. Açacağım. Açıyorum. Hazır mıyım? Aa! Çok tatlı. Böyle. Çok tatlı. Böyleydi. Görüşürüz. Görüşmeyiz. Böyle. İstediğim çıkmadı. Ama bir tane daha var. Ondan da kahverengi ya da Secret'ın çıkmasını istiyorum. Bay bay.